Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz arkadaşımız Gülcan Birer.
Evet.
Doğru mu? R harfiyle.
Evet hocam.
Evet Gülcan. Gülcan'la da bugün 9. ve 10. dersimizi yapacağız.
Evet.
Son 4 dersimizi yarın ve yarından sonra, yani Perşembe ve Cuma günü yapıp Pazar günü sınava gireceğiz.
Aynen.
Sınav saatimizi biliyoruz değil mi Gülcan?
Evet hocam. Saat 1'de.
Kaç? 1'de, güzel. Gülcancığım, bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. İznin var mı?
Var hocam.
Önce onu da soralım.
Evet.
Teyidimizi alalım.
Yayınlayabilirsiniz.
Sınav günü buraya geliyoruz Gülcan.
Evet.
Kimliğimizle birlikte. Nüfus cüzdanımızı komisyon başkanına veriyoruz. Şöyle yaklaştırıp tabletle fotoğrafını çekiyorlar. Tamam mı? Hadi başla kızım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Buyur.
Tamam hocam. Başlıyorum.
Motor kaputunu açabilirsin.
Buradan mandaldan açıyorum.
Hı-hı. Orada sarı bir mandal var. Onu sola doğru çektik. Şuraya taktık kolumuzu, desteğimizi değil mi?
Evet.
Şuradan başlayalım. Neler vardı?
Motor suyumuz, cam suyumuz, motor yağ kapağı, motor ölçüm çubuğu, motor, radyatör, hava filtresi, akü, fren yağı, sigorta kutusu.
Tamam. Güzel. Tamam. Güzel. Çok güzel. Kapatabiliriz. Yakından bırak. Yakın iyice. Tamam. Şuraya gel şimdi. Lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Diğer lastiğimize bakalım. Baktık.
Evet. Şimdi bagajı açıyorum.
Aynen. Şu arabayı oraya kaldıralım.
Yedek lastik, çeki demiri, kriko, bijon anahtarı,
Çok güzel.
reflektör, ilk yardım çantası, yangın tüpü.
Tamam. Kapattık. Şöyle yakından. Tamam, güzel kapandı. Diğer lastiklerimize bakıyoruz Gülcan. Sonra aracımızı geçebiliriz.
Aynen.
Evet, şimdi aracımıza bindik.
Anahtar.
Ben de anahtar bir saniye. Acele etme. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz kızım. Ne yapıyoruz? Emniyet kemerimizi takıyoruz. Şunu şuraya alayım ben. Tamam. Güzel. Emniyet kemerini taktın.
Evet.
Koltuğunu falan ayarladın mı?
Şu an iyi.
Şöyle pedala göre değil mi?
Hı hı, aynen.
Tamam. Freni bas. Bir aracımızı çalıştıralım. Klimamız devreye girsin. Gülcan.
Çalıştır kızım. Tamam, güzel. Bekliyoruz şimdi. Neden çalıştırdık? Klima.
Klima aynen.
Hani sıcak ya.
Evet.
Şöyle bir defterimizi imzalayalım.
Tamam.
Bugünkü dersimizi iki ders yapacağız. <clears throat> 9. ve 10. dersimizi yapacağız. Değil mi Gülcan?
Hı hı. Evet hocam.
Evet. Bugün günlerden çarşamba. 27 Ağustos 2025 çarşamba.
Evet.
Evet Gülcan. Araca bindik.
Hı hı.
Şöyle ön hazırlık, yani ön hazırlığımızı yaptık. Koltuğumuzu, aynalarımızı falan ayarladık.
Aynen ayarladım.
İç tanıtımına devam ediyoruz kızım.
Hı hı.
Göstergelerden başla bakalım.
Motor devir saati, hararet alttaki, üstteki park el freni çekili olduğunu gösteriyor.
Tamam.
Ortadaki yol bilgisayarı, dijital ekran, hız kilometre saati, alttaki de benzin.
Tamam.
5 tane vitesimiz var. Park, R, N, D, park, park, R geri, N boş, D ileri, L de yavaştı.
Hı hı.
Dikiz aynalarımızı, yan dışarıdaki dikiz aynalarımızı buradan ayarlıyoruz.
Tamam.
Klimamız burada ayarlar. Dörtlüler, kilit, iç dikiz aynası, iç aydınlatma bu şekilde.
Evet. Güzel. Tamam.
Emniyet kemeri, vites kolu bu da.
Hı hı. Tamam. Evet Gülcan, iç tanıtımı da yaptık kızım, değil mi?
Evet, evet.
Güvenli bir şekilde. Sana diyecekler ki komisyon, sinyalleri unutma kızım çıkmadan önce.
Hı hı.
Hadi bakalım, güvenli bir şekilde bizi bir gezdir, getir gel.
Tamam. Sol sinyalimi başlıyorum.
Başlayabilirsin.
Sol sinyalimi verdim. El frenimi indirdim. D'yi alıyorum.
Önümüzdeki araç yakın olduğu için sola kırdık.
Aynen. Biraz bekleyeceğim şimdi. Geçince.
Ondan sonra çıkabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Boş gibi. Tamam.
Çıktım güvenli bir şekilde.
Kendini anlatarak kullanabilirsin.
Gaza geldim. Şeritimden devam ediyorum.
Kendi şeridimizden.
Kendi şeritimden.
Burada hız limitimiz ışıklara kadar 40.
40 aynen.
Hadi 45, %5, %10 tolerans.
40-45. Hı hı.
Sınavımız pazar günü.
Evet.
Saat kaçtaydı?
Bir de hocam.
<clears throat> Bir de öğleden sonraki ilk aday sensin.
Aynen. Öğleden sonra ilk aday benim.
Güzel. Biz pazar sabahı bilgi vereceğiz size güzergahla ilgili.
Evet. Güzergah.
Şu anda artık birinci güzergahı öğrendik zaten.
Aynen. Şimdi ikinci güzergah.
Orayı ezberledik. Şimdi ikinci güzergaha geçtik.
Evet.
Dünden itibaren.
Aynen.
<clears throat> Ve sınav sabahı da bu ikisinden birinde hazır vaziyette gireceğiz sınavımıza.
Evet.
Şimdi yaklaştık.
Şimdi ışıklara yaklaştık. Ayağımızdan gazı çekiyoruz. Hafif frene dokunarak arabayı yavaşlatıyoruz.
Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Sağ, değil mi? Hı.
Sağ, evet.
Ne yapıyoruz?
Şimdi yeşil yandı.
Bak öndeki araç ne yapıyor?
Aynen. Duruyor şu an. Sağ sinyalimizi verdik.
Tabii, aynen, o çok önemli. Dedik ya çıkmadan önce sinyaller.
Aynen. Sağ sinyali verdik. Dönüş yapıyoruz.
Kontrollü, ne çok yavaş ne çok hızlı.
Hı hı.
Bak bu araç gibi dardan hemen kırdık. Kendi şeridimize, değil mi?
Hı hı.
Güzel. <clears throat> Dönüşleri çok da yavaşlamayacağız.
Evet.
Kontrolsüz, dengesiz de girmeyeceğiz yani.
Kontrollü. Aynen.
Böyle ne yapıyoruz artık? İleride park alanına kadar bu şekilde kendisi şeridimizden gidiyoruz.
Şeritimizden ilerliyoruz.
Az yaklaşma. Ne olur ne olur. Belki buraya dönecek değil mi?
Hı, evet.
<clears throat> Çünkü dönüş yapan araçlar yavaşlar.
Hı hı.
Bizim de biraz sonra yapacağımız gibi.
Evet.
Şimdi Gülcan
Buradan sağ sinyali verip sağa döneceğim birazdan.
aynen. Hızımızı da azalttık.
Sinyalimizi yaktım. Hafif yavaşladım.
Güzel. Mümkün olduğunca yavaş döneceğiz ki dönüşte neyle karşılaşacağımız belli değil.
Aynen. Evet.
<clears throat> İyice yavaşlıyoruz. Tamam. Gördük sağ sinyali bir daha yap. Atla sanki. Soldan devam et kızım. Başa gideceğiz biz. Sınav gibi yapacağız. Bir kere yapacağız bu dersimizde.
Tamam. Bu tarafta.
Soldan devam et. Sol sinyal. Bas gaza. Devam et. Doğru git öne. Tamam, devam ediyoruz. Tekrar sağ sinyalimizi yaktık. Yavaşlıyoruz. Şu dörde girebiliriz bak. 3 boş. Tamam. Hani neler yaptığını anlat bakalım.
Şimdi parka gireceğim. O yüzden sağ sinyalim açık.
Şu duba, hedef dubamız.
Aynen. Hedef tubamız.
Şuradaki. Biraz sola. Çok üzerine gitme. Biraz daha sola. Değil mi? Çok yaklaşmayalım ya.
Evet.
Hadi bakalım. Neler yaptığını anlat şimdi.
Şimdi gidiyorum. Arka camdan Dubai'yi görecek şekilde yavaş yavaş ilerliyorum. Ayağım frende. Dubai'yi tam hizalıyorum arka cama. Şu an hizalı. Şimdi vitesimi R'ye aldım geri. Tam sağa kırıyorum. Arkadan ikinci dubaya kadar görecek şekilde dikiz aynamdan kontrol ederek geliyorum dikkatlice.
Alt büyük aynadan değil mi?
Evet, alt büyük aynadan
Tamam.
gördüm. Şimdi bir buçuk tur sola kırıyorum.
Düzeltiyor direksiyonu.
Düzeltiyorum. Karşı camın üçgeninden de Dubai'yi aynen kelebek camdan görüyorum.
Şöyle kelebek camı
Şimdi tam sola kırıyoruz. Dikkatlice yavaş yavaş geliyorum.
çizgiye ulaştı değil mi?
Çizgiye ulaştı. Geldikten sonra
Şu sileceğin çıkıntısının da sağdaki dubayla hizaladın.
silecin aynen. Evet, şimdi direksiyonumu düzeltiyorum. Ve parkım bitti diyorum.
Parkımız bitti diyor.
Sol sinyali veriyorum ve çıkış yapıyorum. D'yi aldım.
Şurada dışarıda duruyorsun, bizi alıyorsun.
Aynen.
Dikkat et, fazla hemen erken kırma. Biraz düz çık. Buraya bakarak. Tamam.
Burada durdum.
Burada durduk. Düzelttim direksiyonu.
Hocalarımı aldım. Solla gidiyorum.
Devam ediyoruz. Buradan açıktan direkt L parka gidiyoruz şimdi.
Tamam.
Tamam mı kızım?
Hı hı.
Soldan devam et.
Tamam.
Bu tarafa geçeyim. Diğer tarafa.
Öne gidelim. Çünkü burada iki tane var. Oradaki de yapıyor herhalde ama neyse tamam. Öne gidelim biz. Bak mesela böyle sınavda bu şekilde olabilir. Sağa geçeceksin tekrar. Ne yapacaksın?
Evet. Sol sinyalimi verdim.
Sağ, sağ.
Ay sağ sinyalimi pardon.
Ha. Sağ sinyali verdin. Sağa geçtin.
Hı hı.
Arkasında uygun bir mesafeye kadar gelip durabiliriz.
Evet. Takip mesafesinde duruyorum.
Biraz daha yaklaş. Tamam.
Sağ sinyalim açık park alanına gireceğim için hep sağ sinyaller açık park alanında.
Burada sıra beklerken N'yi alabilirsin boşa vitesini.
Aynen.
Tamam, boşta. Tamam. Freni bıraktığında kaymıyorsa frende de tutmayabilirsin ayağını.
Evet, kaymıyor şu an.
Dinlendirebilirsin ayaklarını.
Hı hı.
Evet kızım, sıra bize geldi.
Şimdi park alanında sağ sinyalimi verdim.
Les. Tamam.
Gidiyorum. Birinci dubayı kaybedecek şekilde öne eğildim.
Biraz sola doğru al. Çok yanaştım buraya. Tamam. Tamam, şöyle 45 derecelik değil mi?
Evet, 45 derecelik.
Direksiyon ile koltuk arasını şöyle. Çünkü Clio'larda kelebek camı yok arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Mecburen arka pencerede böyle eğilerek kaybediyoruz.
Evet.
Ki burayı düzgün bir giriş yapalım.
Evet, birinci dubayı kaybedene kadar ilerliyorum. Evet, şu anda aldım R'ye. Tam sağa kırıyorum.
Düzgün oturabilirsin artık.
Aynen.
Sırtını yaslayabilirsin.
Buradaki aynamdan ve şuradaki aynamdan dubaya değmediğini aynen kontrol ediyorum.
Önce buraya bakalım. Sağ dikiz aynasından kurtarıyor.
Sağ dikiz aynasından kurtardığını.
Kurtarıyor.
Yavaşça geliyorum.
Şuraya bakıyoruz şimdi sol dikiz aynasına.
Hı hı. Öndeki dubayı sabitleyecek, ortalayacak, hizalayıcı, konuşamadım. <laughs> Hizalayıcı şekilde direksiyonu düzeltiyorum.
Görüşte düzelttik.
Ve geri geri geliyorum.
Biraz daha tamamdır, değil mi? İçeri aldık aracımız.
Evet, parkım bitti deyip sağ sinyalimi verip gidiyorum. D'yi aldım.
Şöyle çeyrek kırdık.
Hafif çeyrek kırdım.
Duba.
Dubai'ye geçince tam kıracağım.
Hemen. Geçer geçmez kırıyoruz hemen.
Evet.
Geçte kalmıyoruz yoksa karşı çarparız değil mi?
Evet. Hı hı.
Tamam, toparladık.
Şimdi durdum burada. Hocalarımı aldım. Sol sinyalimi verdim, gidiyorum.
Tamam. İki nolu geri manevra alanına gidebiliriz. Kapatabiliriz artık sinyalini.
Yine park alanına gireceğimiz için sağ sinyalimi yaktım. Geri manevra.
Şurada yavaşça duruyoruz.
Ortaladım. Şu an iyi. R'ye aldım vitesimi. Aynalarımdan kontrol ederek ortalayıcı bir şekilde geri geri gidiyorum.
Geri geri geliyoruz.
25 metre geri geri.
Sinyali kapatabiliriz.
İki çizgiyi de çiğnemeden geldik.
Aynen. Tamam.
Tamam. Pardon, 25 metre bitti.
Evet. D'ye aldım. Sol sinyalimi yaktım. Gidiyorum şu an, ilerliyorum. Buradan o dönüş yapacağız. Sol sinyalimiz açık. Araba gelip gelmediğini kontrol ediyorum önden.
Evet. Arkadan da baktık.
Evet. Hafif bir şekilde döndüm.
Anladık. Şimdi şöyle 30-35'te hızlanıp, değil mi?
Hı hı.
Artık buradan girmiyoruz. Biz ikinci güzergahtayız.
Tamam. Aynen.
Sınavda burada olduğunu düşün.
Evet.
Artık buradan girmeyeceğiz. Yanılır, şaşırır da birinci güzergahta sanıp buraya dönersek sınavımız biter.
Hı hı. Evet.
Yanlış parkurdan dolayı.
Şimdi ani duruş yapacağım birazdan.
Ben söyleyince ani fren yaparsın.
Aynen.
Biraz hızlan istersen. 30.
Arkada araba var mı yok.
Baktık arkadaki araç uzakta. Zaten sağdayız. Tamam, yapalım şimdi burada ani fren. Çok güzel. Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi sol sinyalimi yaktım, gidiyorum.
Kalkış. Devam ediyoruz.
Kapattım sinyali. Birazdan sağa döneceğim için sağ sinyalimi yaktım. Yavaşladım. Sağa ve sola bakıyorum, araba geliyor mu diye dikkatlice.
İyice yavaşla.
İyice yavaşladım.
Sağa doğru kır biraz. Tamam, boş gibi değil mi?
Boş şu an, aynen.
Gördük. Sağ şeride çıktık.
Şeritimden gidiyorum.
Çok güzel. Devam. Atıyoruz 3'e. <laughs>
<laughs>
Direkt böyle dümdüz.
Evet, dümdüz gidiyorum.
Evet Gülcan, ne yapıyoruz? Öğrenci miyiz? Okuyoruz mu?
Hocam çalışıyorum.
Mezunuz mu?
Yeni bir sektöre giriş yaptım.
Evet. Evet.
Pilates eğitmenliği inşallah. O yönde ilerlemeyi düşünüyorum, bakalım hayırlısı.
Hayırlısı. Ehliyeti de alalım dedik aradan, değil mi?
Aynen, aynı anda hepsini halledelim dedim.
Şimdi Gülcan devam ediyoruz. Bak orada bir çalışma var değil mi? Sağ şeritte sol sinyali yaktık.
Evet.
Arkaya baktık, temiz.
Aynen.
Hemen, çünkü trafik öngörüş işidir. Biraz da önceden karar verebilme yeteneğidir. İlerideki olumsuz bir durumu, yani bir hareket var ileride değil mi?
Evet.
Mesela şerit kapatılmış falan, hemen.
Kasis geliyor, yavaşlıyorum biraz.
Evet.
Arabamızı frene dokunuyoruz ufak ufak.
Tamam, şimdi hızlanabiliriz tekrar. İkinci güzergahta olduğumuz için direkt gitmiyoruz artık.
Buradan.
Bu adadan, dönel kavşaktan değil mi?
Evet.
Dönüş yapıyoruz.
Sol sinyalimi yaktım.
Hemen dardan girmeyelim. Düz gidelim. Sağda çıkmayalım. Sağa çıkma. Sağa çıkma. Sağda araç geliyor. Heh. Yavaş. Kır sola. Burada dur. Sola kır tam. Heh. Biraz daha çık bakayım. Tamam, bekleyelim. Bekleyelim. Gelen var ve hızlı geliyor değil mi?
Evet.
Tamam. Bunu da bekleyelim. Hiç acelemiz yok.
Aynen, acelemiz yok, bekleyelim.
Gerek yok. Risk atmaya gerek yok kendimize. Bak bundan sonra çıkabiliriz.
Güvenli sürüş. Şimdi bundan sonra çıkabiliriz.
Kırmızıyı buna göre yavaş geliyor. Çıkabiliriz şimdi. Sağ şeride. Direksiyonu salıver bak görsün arkadaşlar. Sal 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 sal. Heh. Tamam. Gördün mü?
Evet.
Direksiyonu böyle bıraktım mı toparlar o kendisi. Güzel. Böyle devam.
Aynen böyle güvenli bir şekilde.
Bir daha kasisimiz var ileride.
Evet, kasis var. Yavaşlatıyoruz hafif hafif frene basarak.
Başladık. İleride şu virajı geldiğimizde, virajı geçtiğimizde sol şeride geç. Şimdiden arkaya bakıyoruz.
Evet.
Şartlar uygun.
Aynen.
Sola geçmek için araç uzakta. Bizim hızımızda gidiyor hemen hemen. Sol şeride geçiyorsun. İki ok olan yerden döneceğiz, tamam mı? Yavaşla.
Yavaşlattım.
İyice yavaşla.
Sol sinyalim açık.
Aynen. Şu araya girecek şekilde çapraz şöyle, tamam mı? İyice yavaşla. Buraya karşıya geçecek şekilde burada bir duruyoruz. Baktık. Gelen var değil mi?
Evet, gelen var. Durdu.
Tamam. Karşıya geçeceğiz çünkü. Ondan sonra geçebilir miyiz?
Evet, geçebiliriz.
Geçeriz. Yürü bakalım. Uzaktalar. Ama bundan sonraki işimiz, görevimiz ne?
Buradan sağ sinyali yakıp park alanına gideceğiz.
Dar alanda U dönüşü değil mi?
Dar alanda U dönüşü yapacağız.
Yavaşlıyoruz iyice. Hep dönüşleri yavaş böyle 20 kilometre hıza falan düşürüyoruz hızımızı. Böyle dönüşlerde. Tamam. Toparladık. Arkasında durabiliriz.
Bekliyoruz.
Aynen yaklaşıyoruz böyle. Biraz daha yaklaş. Tamam. Burada durduk. Bekliyoruz. Neyi alabilirsin?
Neyi aldım?
Heh. Freni bıraktın. Hafif kayıyor gibi.
Kayıyor, evet.
O zaman frenden çekmiyoruz ayağımızı.
Tam kalsın.
Evet Gülcan. Dar alanda U dönüşü sırası bize geldi kızım.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Sol sinyalimizi veriyoruz. Yavaşça. Üçüncü dubayı görene kadar ilerliyorum.
Hizalayana kadar.
Hizalayana kadar. Daha sonra kıracağım.
Dur, hareket halinde. Kır hemen durmadan.
Evet.
Göster. Heh. Durmayacağız burada, tamam mı?
Evet.
Durarak dönmeyeceğiz yani. Durarak döndüğümüz an sarı hata oluyor. Onu söyleyelim. Dönüşü hareket halinde dönmemiz lazım.
Geriye aldım. Tam sağa kırıyorum.
Araba birazcık çapraza bakacak şekilde geliyorum.
Şöyle sola çıkışa doğru.
Sola doğru bakacak şekilde.
Tamam.
D'ye aldım. İlerliyorum.
Şöyle geldik. Burada durduk, değil mi?
Evet, burada durdum. Hocalarımı aldım. Sol sinyali yakarak devam ediyorum.
Hı.
Buradan sağa dönüş yapacağım. O yüzden sağ sinyalimi açtım. Yolu kontrol ediyoruz.
Gelen yok.
Aynen, buradan dönebilirim.
Dardan.
Evet, dardan. Buradan şimdi sağa döneceğim. Sağ sinyalimi açtım yine. Yavaşça.
Sırada eğimli yolda duruş kalkışı var.
Evet.
Kaldırımda dikkat ediyoruz, değil mi? Çok fazla yanaşıp. Evet, bekliyoruz. Şu arkadaş bir gitsin. Burada bekleyelim. O kalkışını gerçekleştirsin. Hı. Tamam. Sen de şimdi duracağın için ne yaptın?
Sağ sinyalimi yaktım.
Aa, güzel.
Durdum. Şimdi burada hocalarımı alacağım.
Burada yok. Burada inmiyoruz biz.
Burada yok mu? Tamam.
Burada yok.
Direkt devam ediyorum.
Direkt sol sinyalde sol.
Sol sinyalde.
Ha. Sağ sinyalde duruyorsun. Sol sinyalde kalk.
Sol sinyalde kalsın.
Tamam, devam ediyoruz.
Burada sola döneceğim. Dikkatli bir şekilde yine yolu kontrol ederek.
Şöyle biraz genişten al. Buraya giren olabilir. Yavaş iyice. Önce biraz daha yürüse öne doğru. Sola baktık. Boş. Sağdan gelen var.
Sağdan araba geliyor. Bundan sonra geçiş yapabilirim.
Ha. Çıkıyoruz şimdi. Direkt kırmızı çizgiden gidebiliriz. Kırmızı çizgiyi ortalayalım. Yavaş biraz istersen. Burada aradan gireceğiz. Tamam, güzel.
Sinyalimi yaktım.
Aferin sana. Çok güzel. Devam et. Kapat tekrar. Önümüzdeki aracın mesafemizi koruyalım. O da iyice yavaşladı artık. Genişten al. Devam et. Tamamdır. Hızlan bakalım. Bas gaza. Sol yanımızda karşıdan gelen yok. Sol sinyali yak. Soluna geç. Hızlan. Bas gaza. Soldan devam et. Kapat sinyalini. Böyle biraz düz git. Şimdi tekrar sağa geç. Çok güzel. Heh. Tamam. Güzel. Aferin.
Kasis geliyor. Yavaşlıyorum.
Kasis geliyor. Yavaşlıyoruz.
İyice yavaşladım. Sağ sola aynen.
Yürü ufak ufak. Küçük küçük yürü. Tamam, boş.
Boş şu an.
Uzakta o.
Evet.
Çok uzaktaki aracı da beklemeyeceğiz yani.
Şimdi kasis geldi, yine yavaşladım. Evet, çok hızlı çıktım gibi.
Tamam, böyle devam ediyoruz. İleride yine şöyle sağ viraj var. Virajlarda sinyale gerek yok.
Yavaşça.
Evet, yavaşladık. Toparlayarak devam ediyoruz. Şimdi deniz istikametine döneceğiz değil mi?
Evet, evet. Şimdi sol sinyalimi yaktım.
Şu sol sinyal. Burada dur yazıyor ama kontrollü geçiyoruz.
Aynen.
Yani gelen olursa duruyoruz. Yavaşla şimdi. Bak şurada bekleyeceğiz mecburen. Bekle burada. Ha, devam et, devam et. Yol verdi. Devam et, yürü. Ha, şunun solunda dur. Şurada dur. Ha, tamam kızım, burada bekle. Ne olur ne olmaz stop eder değil mi?
Evet. Hı hı.
Tamam. Durduk burada. Kamyoncu abi yol verdi.
Evet, sağ ol.
Geçtik. Ha. Şimdi sen burada çıkarken hem omuz bakışı yapacaksın, tamam mı Bircan?
Evet. Hı hı.
Hem de orta şeride doğru çıkacaksın kızım, tamam
Tamam.
Hadi yürü bakalım. Yine bak sen omuz bakışı yap. Boş mu? Tamam, orta şeride çık önce. Düzel. Tamam, şimdi aynaya bak kızım. Sağ sinyalini yak, sağa geç. Tamam, geçtik sağa. Çok güzel. Kapattık tekrar. İyi ki de orada durmuşuz. Bak o istop etti.
Evet.
Kaldı bak orada kırmızı.
Evet, gerçekten.
Değil mi? Hala çıkamadı bak.
Aynen. İyi ki sınavda da böyle bir şey olursa aynen.
İyi ki de arkasında durma. Şu, tabii bak genelde boş yerde dur.
Hep öyle yapayım o zaman.
Sürücü adayının arkasında durma.
Tamam. <laughs> Manuel.
Tamam mı? Sivil araç varsa, iki araç yan yanaysa sivil aracın arkasını tercih et.
Hı hı. Tamam.
Özel aracın yani. Çak sol sinyalini. Heh. Geç orta şeride. Hızlan biraz. Bas gaza. Heh. Bunu geçelim yani. Tamam, devam. Şimdi bak biz orta şeritte gidiyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi artık aynen sağ sinyalini yakıyorsun. Ama buradan geliyor olsaydık sinyale gerek yoktu.
Normal yakmadan.
Sağdan git. Çok güzel. Bak yeşilli yanıyor. Yeşilliğe yetişiriz. Sağ sinyal açık kalabilir. Devam. Komple yeşil olacak zaten. Ama yine köşede iyice yavaşla. Şöyle bir 20'ye falan düşür hızını. İyice yavaş. Güvenli bir dönüş değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Aferin. Çok fazla basıp da durdurmayacağız aracımızı.
Önceden yavaş.
Küçük tatlı bir ezerek, freni böyle dokunarak ezerek 20'ye düşüreceğiz değil mi dönüşlerde?
Hı hı. Evet.
Çok abanmayacağız da böyle birden sert de basmayacağız. Tamam.
Başlangıç noktasına geldik.
Daha aynen başlangıç noktası.
Zaten aynen.
Şimdilik sinyali kapat. Erken çünkü. Şuralarda yakabiliriz.
Bircan. Doğru git kızım. Yavaş da iyice. Öne bir yere koyarız, tamam mı? Devam et, devam et, devam et. Doğru git. Doğru git. Yavaşla. Biraz açıktan. Daha da yavaş. Şuraya gireceğiz. Kır sağa. Tamam, düzelt. Lastiği de değdirmeden.
Hı hı.
Burada durduk. Değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz? Alıyoruz parka.
Parka aldık.
Çekiyoruz el frenimizi.
Çekiyoruz ve stop ediyoruz.
Stop ediyoruz. Camları da açalım, havalanalım.
Aynen.
Hayırlı olsun. Tebrik ederim Bircancığım.
Sağ olun hocam. <laughs> İnşallah ben de.
Gayet güzel, kaliteli, güvenli bir sürüş.
Evet.
Önemli olan bilinçli, güvenli sürüş, değil mi?
Evet hocam.
Önceden tasarlayabilmek, karar verebilmek, nerede ne yapacağımızı karar verebilmek önemli.
Aynen. Hı hı.
Sana ve sınava girecek tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz tekte geçersiniz.
İnşallah hocam, amin.
Önemli olan geçmek değil, trafiğe çıkıp araç kullanabilmek.
Evet.
Değil mi? Yani ehliyetin olmuş, hazır değilsin.
Kesinlikle. Kullanamıyorsan aynen öyle.
Öyle böyle geçmişiz ama kıymeti yok. Önemli olan trafiğe çıkıp araç kullanabilmek.
Aynen.
Şimdiden başarılar diliyorum hepinize, tüm arkadaşlarımıza.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bu ara kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı unutmayınız.
Evet.
Bircan'ın videosunda Gülcan değil mi?
Gülcan hocam. Gülcan. Evet, Gülcan.
Gülcan'ın da Aa, değil mi?
Gülcan anneannemin adı. <laughs> Evet.
<laughs> Karıştırıyoruz arkadaşlar Bircan, Gülcan.
Evet, evet. Evet.
Gülcan'ın videosunda yorumlarınızı bekliyoruz. Artık olumlu veya yanlışımız varsa yine tabii uyarabilirsiniz. Senin var mı Gülcan bir sürücü adayı olarak tavsiyelerin, önerilerin söylemek istediğin?
Yok hocam. Rahat olmamız gerekiyor panik yapmadan.
Evet.
Bence her şeyi yapabiliriz dikkatli bir şekilde, güvenli sinyalleri vererek.
Tamamdır.
Güvenli bir şekilde.
Tekrar başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Şöyle bir el sallayalım.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.